Arkadaşlar bugün siz bugün sizlerle bu oyunun çıkış formunun ikinci bölümü.
Bugün ikinci bölümü.
Az önce e, ilk, ilk bölümde neden ilk bölüm? Çünkü e, nasıl söyleyeyim?
Aslında biz istemiyoruz.
Telefonumun saklama alanı kalmamıştı. O yüzden.
Evet, aslında biz durdurmak istemiyoruz.
Evet, şimdi şunu atalım. Herhalde yere atacağız. Evet. Beni yalnız bırakma. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bırakalım değil mi?
Ey, drop step. Bum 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 cım cım cum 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 bum bum bum.
Ben yalnız kalmayı seviyorum evde.
Bum. Bu ne? Aç kapıyı. Ey, jumpscare yemek istiyorum.
Değil mi? Seni çok seviyorum diyor.
Şimdi gidiyoruz. Evet. Burası neden?
Size
Hadi gidelim bakalım çıkışa.
Oyun çok kolaydı.
Neden burası?
yüz bin abone
Oy, olamaz. Kaç kaç kaç.
yüz bin abone olsanız yüzünü gösterir misin?
Hayır. Çünkü çocuğum. Göstermek istemiyorum.
Ama ne olur.
Kara kedi. Tamam, bunu da alalım. Arkadaşlar sekiz tane bulduk. Neyse bana ne. Şimdi kaçmamız lazım.
yüz K olsan, yüz K abone olsan e, yüzünü gösterirsin.
Ne diyor ki? Hayır göstermem.
Neden?
İstemiyorum. Aa geç kaç diyor. Ne diyor korkak? Senin anan. No escape. Kaçarım bile. Her korkunç çocuktan kaçmışlığım var. Evet, bebek arkada bizi kovalıyor. Gördün mü?
Büyük. Bebek burada.
Lan korkmuyorum senden teyzemin. Lan kız.
Cengiz, Cengiz ne kızıyor?
Abi bebeği, bebeği bekle.
Kaç.
Onun adı Cengiz.
Cengiz çok ayıp.
Koç küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak.
Ne yapıyor?
Nasıl yani?
Daha fazla zorluklar olacak diyor. Arkadaşlar diyor ki Mart iki bin yirmi üç kara kedi yaklaşıyor. Evet. Arkadaşlar yirmi altı yirmi üç Mart kara kedinin güncellemesi gelecek. Arkadaşlar video hızlı bitmesin diye. Şu kara kedileri bulalım değil mi? sekiz tane bulduk.
Evet. Evet. Üç tane kaldı.
Üçünü biliyorum ben. Bölüm seçimi. Şimdi şuralardan bulmadım. Lan neden üç?
Aman umurumdadır.
Arkadaşlar şuranı tamamlayacağız. Şuranı da başka bir videoda. Sonra da şu Noel bölümünü yapacağız. Tamam.
Ne bölümü gösterir misin oğlum?
Ay.
Bismillah. Şimdi kara kedileri bulmaları bulalım.
Ami. Ben kitap yazıram. E.
Bu ne ya? Arkadaşlar siz bunları dinlemeyin.
Roblox mu? Roblox mu The Baby in Yellow mu?
Roblox.
Bence
Z B bin yılda fazla oyun olmadığı için.
Roblox sen, sen hiç atmıyor YouTube'a değil mi?
Abi. Abi.
Bu neden açık ya? Aa bu ne?
Sarılı.
İki tane kaldı.
Ne oldu bebişim? Sus bakalım.
Cengiz sus.
Peynirli tosta ek.
Abi.
İç.
Abi.
Hemen peynir. Şunu tostlayalım. Bir tane de peynir salatalık turşusu da olur. Ağız yaksın içine. İç iç bakalım.
Yani
O o o kafam gitti, kafam gitti. O o.
Abi.
Kaçmam lazım. Dur.
Abi komik bir şey göstereyim mi?
Bir dakika, kaçmam lazım.
Abi komik bir şey göstereyim mi?
Bir dakika, bak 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 bak. Çocuk mu? Tamam ya. Çok açsın.
Abi. Abi. Abi dur.
Buzdolabı.
Abi dur.
Ne oldu?
Bir şey göstereyim.
Bağırma. Ne oldu göster ben.
Orada tabağı al. Tabağı. Ve filmi dök.
Ha bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Eve yaklaşıyoruz. Bir dakika. Feed mi diyorsun ya? Kilitli. Arkadaşlar bir gizem daha buldum. YouTuber'ların bilmediği. Hiçbir zaman yaklaş. Ya tamam ya. Gidiyorum. Muhtemelen kapı kapanacak. Çünkü hep böyle olur. Evet. Ama ben haritayı batılcamlık yaparak biliyorum.
Çocuklar şimdi bir tane bebek bizi kapatınca bir tane ses geliyor ya.
Yani ne olmuş o senin. Şimdi arkadaşlar şunu oturalım. Ee, hemen pıt yaptı. Otur bakalım ya.
Jumpscare.
Arkadaşlar jumpscare içeriyor. O yüzden ben böyle yapacağım. Öyle bir şey hiç kimse yapmadı. Arkadaşlar yine bir ilk YouTuber'lık.
yani
Aslında bebeğe sonuna kadar varabiliyor musun? Neyse şu bebeği susturalım yoksa Cengiz bizi öldürecek. Evet. O zaman hadi başlayalım. Kapı kilitli. Aa bu ne? Lan gitme. Ya, burada kara kedi yok mu?
Kara kedi yok ama ka ama kara ama country mouse var.
Neden kara kedi yok? Ya ne konuşuyorsun ya? Neyse şu bebişi Amerika'ya aparalım.
Çabuk.
Evet arkadaşlar Muhammed de geldi.
Evet.
Evet Muhammed de geldi. Hoş geldin Muhammed.
Arkadaş teşekkür ederim.
Tamam şimdi kara kedi...
Aa.
Ama Aa, bu ne ya?
Ya bu ne? Arkadaşlar bebişimizi buraya gönderdik. Sen şurada bir dakika bekle.
Ne?
Benim şurada kara kedi bulmam lazım ya.
Kara kedi.
Kara kedi.
Herkes her tarafa baksın. Fark ediyor musun İshak neden dışarı baktığını?
Neyse boş ver. Devam edelim. Hayır. Neyse şu şunu eve götürelim de.
Bunun şeyi niye böyle?
Hadi.
Bu, bu niye? La.
Eyvah.
Jumpscare.
Ne istiyorsun bebiş?
Gözlerine bakın.
Jumpscare o değil.
Bunu mu istiyorum bebiş? Şu peluş oyuncağı götür başlıyorum. Lan bu ne?
Aha.
Korkak, korkak, korkak.
Eve geldi.
Beni kızdırıyorsun artık. Uç bakalım. Ya bu kadar zor mu ya anlamak? Şimdi sana koyun veriyorum.
Koyunun gözü kırmızı olur.
Video çekip video at, YouTube atar. Evet arkadaşlar, masala başlayalım.
Evet. Bir var mı?
Hemen şu masalı geçelim. Bana ne, bana ne, bana ne.
Okuyalım okuyalım.
Yaş mı geliyor?
Baş geliyor arkadaşlar.
Allah bismillah. Devam ediyoruz. Odaya.
Abi ben şu bebeğe bakarken kara kedileri buldum. Şurada bir, şurada bir, şurada bir.
Herkes
Şeytan üçgeni.
bu şey Illuminati. Üçgen göz.
Üçgen kafa, üçgen göz.
Üçgen göz.
İyi geceler sana da.
Yanlış yazmış. İyi geceler.
Diyor ki iyi ve geceler.
İyi gece. Ya <laughs> arkadaşlar burada neden iyi geceler yazmış? Bunu hiç kimse bilmiyor.
Geceleri yiyeceğiz.
Galiba geceleri yiyeceğiz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.